Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez Halk Cumhurbaşkanı seçecek. Baştan beri tavrımız şu oldu. Seçilecek Cumhurbaşkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı olmayacaktır. Peki kimin Cumhurbaşkanı olacaktır? Halkın Cumhurbaşkanı olacaktır dedi. Düşüncemiz buydu. Bu topraklarda Yunuslar yetişti. Mevlana'lar yetişti. Dadaloğlu yetişti. Pir Sultan Abdal yetişti. Hacı Bektaş Veliler yetişti. Bu topraklardan Fatih Sultan Mehmet de çıktı. Bu topraklar Mustafa Kemal Atatürk'ü de yetiştirdi. Bu topraklar hümanizmanın yoğrulduğu topraklardır. Ama biz çok nitelikli insanlar yetiştirdiğimiz halde çoğu kez birbirimizi tanımayız. Ön yargılarımızla davranırız. Ön yargılarımızla hareket ederiz. Ön yargıları bir tarafa bırakacağız. Anayasada ne diyor? Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı diyor. Siyasi kimliği olmasın diyor. Siyasi kimliği olan cumhurbaşkanlarının orada noter görevini yaptığını da çok iyi biliyoruz. O nedenle söylüyorum. Cumhurbaşkanı yeri geldiğinde dik ve onurlu duruşunu sergilemelidir. İktidara teslim olan bir cumhurbaşkanı zaten istemiyoruz. Gücünü halktan ve anayasadan alan bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Altını çiziyorum. Bir devlet başkanı seçmiyoruz. Bir cumhurbaşkanı seçiyoruz. Yetkileri anayasada yazılı olan bir cumhurbaşkanı seçiyoruz. Bütün siyasi parti liderleriyle görüştüm. Hepsine söyledim. Evet, birden fazla aday vardı. Daha iyileri mi, daha kötüleri mi? Onu bilemeyiz. Ama bir şey var, o bir gerçek. Bir devlet adamı, bilgi birikimi olan, saygın olan, saygınlığı olan bir aday üzerinde uzlaştık. Bir büyük uzlaşmayı sağladık. Adı Ekmeleddin İhsanoğlu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ekmeleddin Bey kimdir? Ekmeleddin Bey Yozgatlıdır. Ailesi Yozgatlıdır. Buradan bütün Yozgat'a selam gönderiyorum. Böyle bir evlat yetiştirdiğimiz için. Bakın değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz kırk üçte yirmi altı Şubat'ta babasının görevi nedeniyle Mısır'da doğuyor. İlk kez demokratik yollarla İslam İşbirliği Teşkilatı'nın genel sekreteri oluyor.
Kadın erkek eşitliğine inanıyor. İslam dünyasının gelişmesine, büyümesine, bilim yaratmasına inanıyor. İslam İşbirliği Örgütü'nün genel sekreteri olduğu gün üç büyük enstitü kuruyor. Bağımsız Daimi İnsan Hakları Enstitüsü. İnsan haklarına saygı göstermesi lazım diyor bütün İslam dünyasının. Bilim, Teknoloji ve Gelişim Enstitüsü kuruyor. İslam dünyası bilimden uzaklaşmasın, bilimi yakalaması lazım diyor. Yürekten kadın erkek eşitliğine inandığı için Kadınları Kalkındırma Enstitüsü kuruyor. elli yedi ülkeyi çağdaş bir düşünceyle yönetiyor. elli yedi ülkeyi. elli yedi ülkeyi büyük bir başarıyla yöneten bir kişi diyoruz ki gel Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı ol diyoruz. Önemli bir tercih. Dünya çapında tanınmış bir bilim tarihçisidir. Bilim tarihi çalışmalarına yaptığı katkıdan ötürü Alexander Koyre ödülünü alıyor. Çok zor alınan bir ödüldür. Bu ödülü alan tek Türktür. Sonra İstanbul Üniversitesi'nde ilk kez bilim tarihi bölümünü kuruyor. Bununla mı yetiniyor? Hayır. Ekmel Bey, Uluslararası Bilim ve Felsefe Kurumu Başkan Yardımcılığına da seçiliyor. yirminin üzerinde doğuda batıda yirminin üzerinde üniversiteden fahri doktorası vardır. UNESCO İbn Sina Bilim Madalyası'nı alan bilim insanıdır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından Bakanlar Kurulu kararıyla iki bin yılında, yani bu iktidardan önce Devlet Üstün Hizmet Madalyası veriliyor. Saygınlığı bizim devletimiz tarafından da takdir ediliyor. Bununla mı sınırlı? Hayır. Ekmel Bey, Uluslararası Bilim Tarihi ve Felsefe Kurumu tarafından adına ödül oluşturulan bilim insanlarından birisidir. Çok sayıda kitabı var. Çok sayıda makalesi var. Pek çok uluslararası alanda devlet başkanıyla bir araya gelen birisi. Yeri geldiğinde dik durmasını bilen birisi. İnandıklarından ödün ver, vermeyen birisi. Çünkü o bir Anadolu toprağının insanı. Bizim insanımız. Yozgat'ın Bozdağı gibidir o. Şanlıurfa'nın hoyratı gibidir. Bozkır'ın tezenesi gibidir. Tıpkı Neşet Ertaş gibi. Biz hiçbir zaman Cumhuriyet'in değerleriyle çatışan, halkının değerleriyle çatışan bir kişiyi Cumhurbaşkanı olarak ne önerdik ne de aklımızın köşesinden geçer.
Her alanda gerçekten çağdaş düşünebilen bir insan seçtik. Biz bu toprakların bereketli olduğunu biliyoruz. Göreceksiniz. Son derece saygın, son derece kibar, gerçek bir beyefendi, gerçek bir devlet adamı. Noterlik görevini yapmayacak. Adım gibi eminim. Anayasaya sahip çıkacak. Kadın erkek eşitliğine sahip çıkacak. Demokrasimize sahip çıkacak. Özgürlüklere sahip çıkacak. Gençlere, kadınlara sahip çıkacak. Kadın erkek eşitliğini savunacak. Demokrasiyi savunacak. Hayatını düşünerek, yazarak, öngörülerini geliştirerek kazanıyor. Böyle bir insan bizim için bir kazanımdır. Türkiye için bir kazanımdır. Onu biz bir ödülle ödüllendirdik. Devlet Üstün Hizmet Madalyası vererek. Ama dünyada pek çok devlet, pek çok kurum onu ödüllendirdi, ödüllendirmeye de devam ediyor. Ben Bozkır'ın tezenesini sizlere emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.